Since kuralından başlıyoruz. Şimdi since den beri demek. Geçmiş zamanda olan bir olaydan bu zamana kadar olan bir durumu anlatmak için kullandığımız bir kalıp since. Den beri anlamını veriyor. Şimdi since'in birkaç tane farklı kullanımı var. Versiyon olarak, yapı olarak birkaç tane farklı kullanımı var. Genelde öğrenciler bunları çok karıştırıyor. O yüzden burada bir klasik alıştırmayla bunu pekiştirmeye çalışacağız. Şimdi birinci kuralımız şu. Since artı zaman ifadesi ya da bir isim verildiğinde have has verb 3 kullanıyoruz. Ya da işte since ortada, arkasından bir zaman ifadesi ya da isim verdik. Ne yapıyoruz? Have has verb 3 kullanıyoruz. Since 1984 we have been good friends. 1984'ten beri iyi arkadaşız. We have been good friends since 1984. 1984'ten beri iyi arkadaşız. Şimdi bakın, since'in mantığını anlarsanız yani neresine ne getiriyorduk, neresinde ne kullanacaktık diye düşünmenize gerek kalmaz. Çünkü since geçmişte olan olayı nitelendirir. Diğer tarafında günümüze kadar bunun yansımasını görürüz. İşte 1984'ten beri diyor. Geçmiş zaman 1984. İyi arkadaş olmamız hala devam ediyor. Bakın mantık bu. İkinci bir kural, since cümle başına geldiğinde, yani bazen sorularda böyle iki tane boşluk verecekler bize. Eğer since cümle başında kullanılıyorsa arkasından verb 2, diğer tarafta have has verb 3 kullanıyoruz. Yani since'i kullanırken verb 2, have has verb 3 karşımıza çıkıyor. Demiş ki since we met, tanıştığımızdan beri we have been good friends. İyi arkadaşız. Tanıştığımızdan beri iyi arkadaşız. Bakın tanışma eylemimiz geçmişte gerçekleşti. O yüzden burada ne yaptım? Verb 2 kullandım. Burada ise ne yaptık? Present perfect kullandık. Bakın bu cümlede bir cümle yoktu. Sadece bir zaman ifadesi vermişti since'ten sonra. Bu yüzden hani burada sadece bir zaman ifadesini kullandık. Diğer tarafta present perfect'i tercih ettik. Ancak bu cümlede iki tane ayrı fiil kullanmamız gerekiyordu. Birini verb 2 yaptık. Diğerini have has verb 3 yaptık. Since ortada olduğunda, bu arada bu since bazen ever since olarak da karşımıza çıkabilir. Ever since olduğunda da herhangi bir farklılığı yoktur. Anlam olarak aynıdır. O da den beri demektir. Cümle ortasında kullandığımızda since'i bu kez bakın bu verb 2 ile have has verb 3 yer değiştiriyor. Çünkü since'ten sonraki bölüme verb 2 getiriyoruz. Anlam yine aynı. Tanıştığımızdan beri biz iyi arkadaşız. Tanıştığımızdan beri biz iyi arkadaşız demiş cümlede.
Bir de bazen cümleyi veriyor bize. Geçmiş zaman kullanıyoruz. Devamında since then ya da ever since gibi kalıplar veriyor. Ondan sonraki cümlede ise have has verb 3 kullanıyoruz. Ondan sonraki cümlede ise have has verb 3 tercih ediyoruz. Mesela we met in 1984 and since then, ever since, we have been good friends. Biz 1984'te tanıştık ve o zamandan beri iyi arkadaşız. Ve o zamandan beri iyi arkadaşız. Bakın 4 tane farklı versiyonu var since'in kullanımının. Şimdi bu örnek sorularda bunların kullanımlarına bakacağız. Şimdi birinci cümlemize bakalım. Diyor ki since 2010. Bakın since'ten sonraki cümlede virgüle kadar olan bölüme baktığımızda herhangi bir cümle yok. Sadece zaman ifadesi vermiş. Since 2010, 2010'dan beri demiş. Bu durumda verb 2 ihtimalini düşünmüyorum. Yani bu 2010 geçmiş zaman görevini burada üstleniyor zaten. Yani bu cümlede verb 2 kullanacağım mı kullanmayacağım mı diye düşünmeme gerek yok. Sadece buraya ne yapıyorum? Present perfect yapıyorum. Has offered. 2010'dan beri üniversite pek çok uluslararası program sunmaktadır diyor. Geçmiş zamanda başlamış, hala devam ediyor durumumuz. 2010'dan beri üniversite pek çok farklı uluslararası program sunmakta. İkinci cümleye baktığımızda bakın burada and since then ifadesi var. Yani şu D maddesine uygun bir yapı. Şu birdeki A maddesine uygundu. Since'den sonra bir zaman ifadesi vermişti. Ve devamında have has verb 3 kullanmıştık. Bu kez and since then demiş ortasında cümlenin. O zaman bu ilk tarafın bakın verb 2, ikinci tarafın have has verb 3 olması lazım. Yani şu ilk tarafta ben verb 2 kullanacağım. Established diyeceğim. İkinci tarafta since then dediği için ikinci tarafta has grown ifadesini kullanacağım. Kurum 1993'te kuruldu ve o zamandan beri küresel bir kuruma dönüştü. O zamandan beri küresel bir kuruma dönüştü demiş. 1995 dediği için geçmiş zaman yaptık. Diğer tarafında have has verb 3 kullandık.
Üçüncü örneğimiz, bakın bu kez since cümlenin ortasında. Since cümlenin ortasında verilmiş. Yani şu C maddesine göre yapacağız. Since cümlenin ortasında olduğu için C maddesine göre yapmamız gerekiyor. Yani since'den sonraki boşluğa verb 2 getireceğiz. Bakın start kelimesini kullanmamız gerekiyor. Hemen ne yapıyorum? Started diyorum. İlk boşluğa ise present perfect getiriyorum. We have known each other since we started working in the same department. Aynı departmanda çalışmaya başladığımızdan beri birbirimizi tanımaktayız. Bakın üçüncü madde since ortada. Devamına verb 2 verdim. İlk tarafa have has verb 3 kullandım. Yani since'in konumuna göre soruları o mantıkla çözüyoruz. Dördüncü sorumuz. Şurada bir since olacak. Bu since'i buraya koymamışlar. Şimdi bakın since bu kez cümlenin başında. Since bu kez cümlenin başında. O zaman şu B maddesine göre soruyu çözüyoruz. Birinci boşluğa verb 2 yapıyoruz. Moved. İkinci tarafta has completely changed olarak zaten present perfect olarak verilmiş. Sen bu şehre taşındığından beri yaşam tarzın tamamen değişti diyor. Evet, beşinci soru ne olur siz? Evet, cevap verenlerin hepsi doğru cevap verdi. Birinci boşluğumuz since ortada olduğu için ne olması gerekiyor? Present perfect olması gerekiyordu. Has experienced ifadesi olacaktı. İkinci taraf ise joined ifadesi olacaktı. Demiş ki cümlemizde ülke ticaret anlaşmasına katıldığından beri hızlı bir ekonomik gelişme yaşadı diyor cümlemizde. İlk taraf has experienced present perfect. İkinci taraf ise verb 2 oldu. Geçmiş zaman ve present perfect'i bu şekilde birleştirdik. Altıncı soruda bakın bu kez since'ten sonra boşluk vermemiş. Sadece bir zaman ifadesi vermiş. Bu da A maddesine uygun bir yapı. A maddesine uygun bir yapı. Since'ten sonra bir zaman ifadesi var. O zaman verb 2 ihtimalini düşünmeyeceğim. Direkt present perfect kullanacağım. Öğrenciler geçen Eylül'den beri bu proje üzerinde çalışmakta diyorum. Geçmişte başladı, hala devam ediyor. Yedinci örneğimiz since bakın yine ortada bu kez. Üçüncü maddeye göre çözeceğiz. Burası verb 2 olacak. Ended. Burası present perfect olacak. Has not seen.
Konferans sona erdiğinden beri o iş arkadaşlarını görmedi. Konferans sona erdiğinden beri iş arkadaşlarını görmedi. Bakın since'in mantığı geçmişte olan olayı anlatır since. Bunu unutmayalım. 8. örnek ever since cümlenin başında ise B maddesine göre yapıyoruz. Birinci boşluğumuz verb 2 olacak. Came diyeceğiz. İkinci boşluğumuzda present perfect olacak. Have adapted. Yeni politika uygulamaya konduğundan beri pek çok şirket prosedürlerini, hani bunun prosedürlerini benimsedi diyor. İlk taraf verb 2, ikinci taraf have has verb 3. Dokuzuncu soru. Yine bakın bu kez since ortada. Üçüncü kurala göre yapıyoruz. Since'ten sonraki cümleyi verb 2 yapıyorum. Began. İlk tarafta da present perfect kullanacağız. Have not traveled diyeceğiz. Pandemi başladığından beri yurt dışına çıkmadım. 10. sorumuzda ise yine birinci kurala göre yapıyoruz. Bakın since'ten sonraki bölümde, cümlede herhangi bir boşluk yok. Bu durumda burada herhangi bir geçmiş zaman kullanmamıza gerek yok. Ama ikinci tarafta ne yapacağız? Present perfect yapacağız. Have benefited diyeceğiz. Yeni kütüphane açıldığından beri binlerce öğrenci onun kaynaklarından faydalanmaktadır diyor. Present perfect'i kullanıyoruz ikinci tarafta. Bakın since'in mantığı bu. Yani bu since'i bir kenara not edip, kurallarını not edip testlerde karşınıza çıktığında o kuralları bakarak çözersiniz. Birkaç böyle karşınıza çıktıkça kurala bakarak çözdükçe o aklınızda kalır. Ondan sonra da bu since'li soruları kaçırmazsınız. Hani bunları karıştırmayalım. Hani bakın bir sürü de etkinlik yaptık bununla alakalı. Bu since kuralına dikkat ediyoruz. Bir de test üzerinde görelim. Bir de test üzerinde görelim. Bakın since burada ortada. 1990, 1989'dan beri diyor. O zaman ne olması lazım? Bu birinci boşluğun have has verb 3 olması lazım. İkinci boşluğun verb 2 olması lazım. Bu da hangi seçenekte verilmiş? Edirne seçeneğinde verilmiş. 25. soru. Since ancient times, eski zamanlardan beri. Since'ten sonra bir zaman ifadesi vermiş. O zaman buraya ne yapacağım? Have has verb 3 yapacağım. Have has verb 3 nerede? Ceyhan seçeneğinde. Have been ve were sailing. Korsanlar eski zamanlardan beri bir tehdit olmaktaydı diyor. 26. Bakın burada ever since var cümlenin ortasında. Hatta peşine de zaten geçmiş zamanı vermiş. O zaman buradaki boşlukta ne yapmam lazım? Have has verb 3 kullanmam lazım. Doğru yanıtımız Edirne seçeneği oluyor.
27. örnek. İlk tarafta bakın 4 years ago demiş. Geçmiş zamanı vermiş ilk tarafta. Buranın verb 2 olması lazım. Burada cümlenin sonunda since kullanmış. O yüzden ikinci boşluğun have has verb 3 olması lazım. Doğru yanıtımız da burada Ceyhan seçeneği oluyor. Rachel 4 yıl önce sigarayı bıraktı ve o zamandan beri o sigara içmedi demiş. 28. sorumuz. Şurada bakın cümlenin ortasında since then ifadesi var. Yani dördüncü maddeye giriyor bu. Biraz önce gördüğümüz maddelerden dördüncüsüne giriyor. Yani buraya verb 2 vereceğim. Burada have has verb 3 kullanacağım. İlk cümleyi vermiş, noktayı koymuş, since then demiş. Devam eden cümle have has verb 3 oluyor. İlk tarafta verb 2 oluyor. Bunu sağlayan da hangi seçenek? Aydın seçeneği. Biz geçen yaz 2 hafta boyunca Cornwall'da kaldık. O zamandan beri deniz kenarında tatil yapmadık. 29. Bu 29'u size soralım bakalım. Şimdi bakın zaten ilk tarafta last year diyor. O zaman ne yapmam lazım? İlk tarafı verb 2 yapmam lazım. İkinci tarafta since his heart attack demiş. Kalp krizi geçirdiğinden beri demiş. O zaman buranın da have has verb 3 olması lazım. İlk taraf verb 2, ikinci taraf have has verb 3 olacak. Bundan dolayı da doğru yanıtımız Aydın seçeneğiydi. Tebrik ediyorum. Bir iki kişi yanlış yaptı. Diğerlerinin hepsi doğru cevabı vermiş. 30. örneğimiz biraz önce çözdüğümüz soru. Yanlışlıkla iki kere yazmışız. 31'e bakalım. Since ortada bakın. Şurada present perfect kullanmış. Hani şurada kesme işaretiyle S has'in kısaltması. It has been one week since the floods demiş. Yani burada present perfect'i verdiği için, present perfect yapıyı verdiği için bu since'ten sonra sadece verb 2 yapmam lazım. Verb 2 de nerede? Deniz seçeneğinde struck. Bu strike kelimesinin ikinci hali. Bundan dolayı da doğru yanıtımız deniz seçeneği oluyor. Seller vurduğundan beri bir hafta geçti ama halen daha yardımcı işçiler insanları kurtarıyorlar demiş.